Herkese merhabalar, A101 resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var, gelin hep birlikte inceleyelim. Cam salata kasesi, 45 lira fiyatı. Asya koltuk örtüsü, 115'e 200 santim ölçülerinde, 90 lira. Kahve ve süt köpürtücü, 25 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Su matarası, 2 litre kapasiteli, 39 lira fiyatı. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 80 lira fiyatı. Korkmaz 6 parça omlet seti, toplam 699 lira. Lava saç kavurma tavası, 28 santim boyutunda, 360 lira fiyatı. Melemin 13 parça pasta sunum seti, toplam 299 lira. Pompalı çelik termos, 3,5 litre kapasiteli, 449 lira. Üçlü cam kavanoz, 30 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Dörtlü nakışlı ve pamuklu renkli mutfak bezi, 130 lira. Dörtlü mutfak bıçak seti, 160 lira fiyatı. Cam altılı kahve yanı su bardak seti, toplam 75 lira. Arzum filtreli toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1799 lira. Kabuk hazneli pratik çerezlik, 25 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Siyah renkli 5 parça banyo takımı, 260 lira. Mini tost makinesi, 2 yıl garantili, 250 lira. Siyah metal havluluk ve cam sabunluk standı, 45 lira. Tefal ızgara tava, 26 santim boyutunda, 350 lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 560 lira fiyatı. Karaca dörtlü bıçak seti, toplam 199 lira. Fakir markasına ait blender seti, 3 yıl garantili, 1100 lira fiyatı. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 90 lira. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1799 lira. Ahşap ayakkabılık, 260 lira. Su geçirmez çantalı pazar arabası, 165 lira fiyatı. Nehir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. Dantelli klozet ve banyo paspas seti, toplam 135 lira fiyatı.
Döküm ızgara tava, 26 santim boyutunda, 320 lira fiyatı. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 21 santim boyutunda, toplam 100 lira. Saksıda bonsai çiçeği, 59 lira fiyatı. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam 1600 lira fiyatı. LED ışıklı makyaj aynası, 75 lira fiyatı. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 280 lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, 80 lira fiyatı. 3 adet saksıda lavanta bahçesi, toplam 110 lira fiyatı. Fakir çelik fritöz, 3 yıl garantili arkadaşlar, 2400 lira. Patates ve soğan kovası, 110 lira fiyatı. Tatlı kurabiyelik, 95 lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 229 lira. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam 135 lira. 17 parça metal kaplı cam baharatlık takımı, toplam 380 lira fiyatı. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 480 lira fiyatı. Yuvarlak yıkanabilir halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 110 lira. Dijital ekranlı ahşap hassas terazisi, 5 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 90 lira fiyatı. Desenli şal, 90 lira fiyatı. Korkmaz otomatik kahve makinesi, 3 yıl garantili, 899 lira. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 160 lira fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 600 lira fiyatı. Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve 2 adet yastık kılıfı, toplam 115 lira. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Aura banyo şofbeni, 2 yıl garantili, 750 lira fiyatı. Top ayaklı sunum tahtası, 120 lira fiyatı. Fitilli çift kişilik yorgan, 399 lira. Arzum el blender seti, 3 yıl garantili, 399 lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. Üçlü ahşap gece lambası, 140 lira. Yapışkanlı tuvalet kağıtlığı tutucu, 15 lira. Granit 5 parça tencere seti, 299 lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Metal banyo havlu askılığı ve tuvalet kağıdı askılığı, ikisi bir arada toplam 40 lira. 3 adet yorgan ve yastık saklama hurcu, 80 lira.
Gül desenli battaniye, 199 lira fiyatı. Sandalye minderi, 40 lira fiyatı. Dörtlü gri baskılı hurç seti, toplam 90 lira fiyatı. Büyük boy ekmek sepeti, 40 lira. Ditsu 58 inç Android televizyon, 3 yıl garantili, 6999 lira. Tezgah üstü raf, 60 lira fiyatı. 2 katlı metal standı 7'li cam kavanoz seti, 120 lira. Kiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 120 lira. Fakir markasına ait Türk kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 669 lira. Tek kişilik ortopedik yatak, 460 lira fiyatı. Ortopedik yaylı yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 600 lira. 12 adet cam baharatlık seti, toplam 125 lira. Paşabahçe borcam kare fırın kabı, 50 lira. Emsan wok tava, 28 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. 11 parça mutfak seti, toplam 80 lira. 4 adet krom ayaklı metal tabure, toplam 399 lira. Vantuzlu su giderli sabunluk, 10 lira. Altılı magnolia dondurma bardağı seti, 55 lira. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, 60 lira fiyatı. Metal stand yağdanlık, 34 lira fiyatı. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 125 lira. Emsan tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 160 lira. Ahşap yan sehpa, 95 lira. Çift kişilik battaniye, 110 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 80 lira. Lav Demet altılı çay bardağı takımı, toplam 15 lira. Korkmaz Nora Wok tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Dolgulu yer minderi, 49 lira. Örgü koltuk şalı, 120 lira fiyatı. Sofra bezi, 30 lira fiyatı. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam 40 lira. Afrika menekşesi, tanesi 10 lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 1500 watt gücünde, 3 yıl garantili, 1600 lira. Bulaşık sabunluğu ve sünger, ikisi bir arada toplam 25 lira. Dönme dolap resim çerçevesi, 40 lira fiyatı. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, 5 lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi 20 lira. Metal çay saklama kutusu, 10 lira fiyatı. Kablosuz kulak üstü bluetoothlu kulaklık, 120 lira. 12 parça çerçeve görüntülü MDF tablo seti, 99 lira fiyatı.
9'lu kayar kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam 249 lira. Nostalji görünümlü düdüklü demlik, 3 litre kapasiteli arkadaşlar, 220 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, 235 lira fiyatı. Kili elektrikli set üstü ocak, 549 lira fiyatı. Plastik hazneli rende, 25 lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, 66 lira fiyatı. Çift dallı orkide, 80 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Dörtlü desenli banyo havlusu seti, toplam 119 lira. Yumuşak dokulu sweatshirt, XL'ye kadar beden bulunmakta, 350 lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 110 lira fiyatı. Altın sarısı yaprak desenli masa örtüsü, 80 lira fiyatı. 4 parça kare duvar ve boy aynası seti, 160 lira fiyatı. Altılı mutfak bıçak seti, toplam 150 lira. İkili kahve fincan takımı, 50 lira fiyatı. Karaca düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 759 fiyatı. Ahşap raflı ve çok amaçlı banyo düzenleyici, 320 lira fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası, 160 lira fiyatı. 6 adet çorba kasesi seti, toplam 90 lira. Ayarlanabilir askılı omuz çantası, 85 lira. Düzenleyici banyo dolabı, 899 lira fiyatı. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, 190 lira fiyatı. Singer el dikiş makinesi, 90 lira fiyatı. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 450 lira fiyatı. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, 65 lira fiyatı. İki çekmeceli şifonyer, 355 lira fiyatı. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 999 lira. Atılı dönerli baharat seti, 220 lira fiyatı. Kadın gri beşli patik çorap seti, toplam 60 lira. Hazneli kek fanusu, 70 lira fiyatı. İkili sepet set, 75 lira. Atılı desenli porselen Türk kahve seti, 180 lira fiyatı. 42 parça kahvaltı takımı, 1799 lira fiyatı. Çift kişilik Velsoft battaniye, 125 lira. Korkmaz markasına ait sütlük, 14 santim boyutunda, 65 lira. Çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, 380 lira fiyatı. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 380 lira fiyatı.
Arzum su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 350 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 340 lira fiyatı. Aile bornoz seti, 279 lira fiyatı. Dikdörtgen üçlü fırın kabı, 125 lira fiyatı. Dekoratif servis sunum tabağı, 110 lira fiyatı. Çelik termos, 1,5 litre kapasiteli, 189 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas takımı, 100 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, 799 lira. 12 adet mini porselen sosluk, toplam 80 lira. 4 parça mini tencere seti, toplam 210 lira fiyatı. Dörtlü banyo seti, toplam 120 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, 380 lira. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. 3 bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, 550 lira fiyatı. Üçlü tart, yuvarlak ve kelepçeli kek kalıbı seti, toplam 180 lira. Karaca yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 2499 lira. Kahya porselen desenli altılı servis tabağı seti, toplam 199 lira. Granit cezve takımı, 245 lira fiyatı. Çift taraflı Velsoft yorgan, 450 lira. Kilitli ve kapaklı kek fanusu, 75 lira. 24'lü muffin kek kalıbı, 95 lira. 7 parça granit tencere seti, 669 lira fiyatı. 7'li porselen baharatlık seti, 260 lira. 2 katlı metal patates ve soğan kovası, 180 lira fiyatı. Gökkuşağı, bulut ve güneş modelli zirkon taşlı bileklik, 25 lira. Altılı plastik elbise askılı, 19 lira fiyatı. Sırt, karın ve ayak masaj aleti, 170 lira fiyatı. Ayaklı kek standı, 79 lira fiyatı. Philips elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 2199 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, 115 lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira. 2 katlı metal patates ve soğanlık, 160 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Çapraz omuz çantası, 80 lira. Korkmaz waffle makinesi, 3 yıl garantili, 380 lira.
Döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 360 lira. İkili metal ayaklı abajur, 160 lira. 12 parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam 130 lira. Peçetelik, 20 lira fiyatı. Paşabahçe 8'li meşrubat bardağı seti, 140 lira fiyatı. Desenli çamaşır sepeti, 45 lira. 4 bölmeli saklama kabı, 45 lira. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 65 lira. Karaca 10 parça tencere seti, 850 lira fiyatı. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, 549 lira fiyatı. Altılı yemek bıçağı seti toplam 110 lira. Emaye tava, 26 santim boyutunda, 160 lira. Korkmaz granit tost makinesi, 3 yıl garantili, 860 lira. Dörtlü banyo havlu seti, 120 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile kare sandalye minderi, 44 lira fiyatı. Dokuma kilim, 80'e 150 santim ölçülerinde, 80 lira. Altılı mutfak servis seti, toplam 55 lira. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, 35 lira. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Farklı renk seçenekleri ile koltuk örtüsü, 20 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam 32 lira. Lav 8'li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Masa üstü abajur, 40 lira fiyatı. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 160 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Lav tereyağlık, 14 lira fiyatı. Koyu pembe renkli ve benekli hostes çiçeği, 12 lira. Bakliyat kovası, 20 lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, toplam 10 lira fiyatı. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, 10 lira. Elektrikli mini kek pişirici, 150 lira fiyatı. Pili lazer epilasyon, 3 yıl garantili, 895 lira fiyatı. Vis Polo kadın kol saati, 80 lira fiyatı. Kapitone desenli ve zincir askılı omuz çantası, 140 lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, 38 litre kapasiteli, 125 lira fiyatı.
Gözleme ve katmer sacı, 2000 watt gücünde ve 2 yıl garantili, 265 lira fiyatı. Fantom elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Fren bench puff, 550 lira. Şafır üçlü havlu seti, toplam 75 lira. Çı saksıda üçlü sukulent ve kaktüs, 160 lira fiyatı. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 180 lira. Bambu kapaklı ve kesme tahtalı metal ekmek kutusu, 145 lira fiyatı. Sallanır ve sarkaçlı duvar saati, 115 lira fiyatı. Dörtlü renkli mutfak taburesi, toplam 410 lira fiyatı. Paşabahçe Sahra 7 parça su takımı, toplam 115 lira. Kumtel beyaz cam set üstü ocak, 2 yıl garantili, 1700 lira. Granit krep tavası, 24 santim boyutunda, 130 lira fiyatı. Dijital temassız ateş ölçer, 95 lira. 2 katlı tabaklık, 180 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 195 lira. French press, 800 ml kapasiteli, 125 lira. 2 katlı banyo düzenleyici organizer, 60 lira fiyatı. Ahşap masa lambası, 90 lira fiyatı. Kemeri tokalı tül abiye, XL'ye kadar beden bulunmakta, 160 lira fiyatı. Ecza kutusu, 25 lira. 2 bölmeli metal patates ve soğan kovası, 85 lira.